Arkadaşlar merhaba. 9 Ekim 2022 Pazar günü Adana'dayız tekrar. Adana'da tam 10 koşulu bir program var. 2 adet bankomuz ve 1 adet de alternatif bankomuz var arkadaşlar. Ama tahminlerimize başlamadan evvel Cuma'dan büyük bir başarı imza attık. Yani arka arka biliyorsunuz 5 tane zaten yarışı veriyoruz. 2 tanesi premium üyelere ait. Bir yabancı bir de Türk. 3 tanesini açık yapıyoruz. 2 yabancı bir Türk. Bu açık yapmış olduğumuz yayın Bursa yayınında ikinci altılı ganyan 3383 arkadaşlar tutturduk. Web sitemizden de rahatlıkla izleyebiliyorsunuz biliyorsunuz bunları. www.marksportahmin.com'a girdiğiniz takdirde 1-2 saat evvelden bakın 10.47'de sabah 10.47'de 7 Ekim'de bu vermiş olduğumuz videoda eksik kalan atları yazıyoruz arkadaşlar oraya. Tutan arkadaşlarımızı ben tebrik ediyorum. Güle güle kullansınlar bu paralarını ve lütfen premium üyeliğe de bekliyoruz kendilerini arkadaşlar. Artı o gün ne yaptık? Onu da devam edelim arkadaşlar. İstanbul'da ikinci altılı ganyan arkadaşlar. Yine 424 lira. Bu zannedersem 69 liralık bir kupon. Bunun içinde arkadaşlar gayet güzel böyle oturduğu yerine Fuat Aga'ya verdik gördüğünüz gibi. Aslında tam mislilik altılıymış bu. Evet bu iki. Şimdi daha enteresan şeyleri de göstereceğim size. Burada 2 liraya 240 lira New Market'te. New Market'te 5'te kaldık son anda ama 5'li ganyan oynadık. 2 liraya 240 lira arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da 5'li ganyanın kazanılmış kuponu. New Market'i size gösterdiğim zaman şu şekilde gösterebiliyorum. Çok güzeldi gerçekten. 4000 küsur lira verdi yanılmıyorsam. Kazanan arkadaşlar varsa yine tebrik ediyorum. 144 liralık bir kupondu bu sonuçta. Evet yani burada aslında bakın Pogo tekti. Yani biz bunu beşli ganyanı kullandık tabii. Pogo'yu. Dream of Love da öyle. Aynı şekilde. Hatta William Buick'in bahsetmiştim. Maiden'ları getirdiğinden arkadaşlar. Evet, güzel bir gün geçirdik yani. İnşallah darısı sizin başınıza diyelim. Burada göstermediğimiz bir şey var mı ona bakıyorum. Ha evet, İstanbul'un birinci altılısında da böylece ilk ayakta yattık. Onda da bu premium üyeleri vermiş olduğumuz şablon arkadaşlar. Orada da 5'te kaldık. Yani şöyle söyleyeyim, diğer Cranberry'ni göstermiyorum. Orada ilk iki ayakta da hatta ilk üç koşuda da ikililer geldi. Bahsetmiş olduğumuz ilk iki atlar geldi. Orada da zannedersem bir dörtte kalmış olmamız lazım. Öyle bir şey. Şu anda da bu yayını yaparken tabii ki bu Keeneland devam ediyor. Keeneland'le ilgili ilginç bir şey var yalnız. Onu da göstermem lazım size. Arkadaşlar.
Finland'de birinci koşuda vermiş olduğumuz 5 numaralı Safkan She's All Class, öyle bir şey. She's All Class olması, evet. Louis Hayes'in 14.70 Ganyan'la arkadaşlar banko verdik bunu. Onu da web sitemize işledik. Evet, şimdi Adana'ya geçelim. Başarı hikayemizi dinlediniz son iki günlük. Şimdi artık bunu bugüne nasıl taşıyabiliriz? Bizim için her gün yeni bir gün, her koşu yeni bir koşu. Değerlendirmelerimizi hep aynı heyecanla yapıyoruz arkadaşlar. Bu 3 yıldır böyle. Saat 12'de başlayan bir birinci altılı ganyan var. Saat 12'de handikap 14 dişiler, 3 yukarı İngilizler 1800 metre çim piste çıkacaklar. Evet, burada 1 numaralı Sour Times İsmail Demir'le ve 6 numaralı Royal Eagle arasındaki mücadele birinciliği tayin edecek diye düşünüyoruz. Burada özellikle Adana'da Çelik grubunun etkinliğinden yani hatırlatmam gerekiyor size mutlaka. Dikkat arkadaşlar. Burada devamında 4 numaralı Uyskuti, yani sürpriz konumuna girdiğimiz zaman Uyskuti Berat Demir, 3 numaralı Epsilon zaten tuttuğumuz bir safkan Kadir Demirel ve 9 numaralı Miss Me Mert Ali Solmaz'la mutlaka kuponlara yazılması lazım. Burada biz 7 numarayı pas geçtik. White Rose. Mehmet Akyavuz bugün çok iyi safkanlara biniyor açıkçası. Ama dileyenler White Rose'u da 7 numarayı da ekleyebilirler arkadaşlar. İlk ayaklarda yatmamak için. Toparlarsak 1 ve 6 ön planda, 4, 3, 9 ve 7 de arka planda diyoruz. İkinci koşu maiden bir koşu. İki yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Daha evvel koşmuş atlar var burada. Bu atların birçoğunu zaten biliyoruz nasıl profillerin olduğunu, yani evveliyatından az koşmuş olsalar da. Burada bizim 3 numaralı Head Worker Mehmet Sait Çelik'le arkadaşlar alternatif bankomuz. Bu safkan zaten Ankara'daydı. Ankara'da Ayhan Kurşun Mehmet Sait, ilk Mehmet Sait Çelik bindi. Mehmet Sait Çelik tanıyor attı. Ankara ve Adana, Adana-Ankara arasındaki sirkülasyonda zaten bu Çelik grubu çok güzel bu sirkülasyonu idare ediyor açıkça söylemek gerekirse. Burada da bizim alternatif bankomuz bu 3 numara ve rakibi 2 numaralı Hasan Bey arkadaşlar. Bunda eğer daha da at yazmak istiyorsanız 9 numaralı The Gift var ve 6 numaralı Bella Tuna var. Eğer at yazmak daha fazla buraya olmaz burası, bu 3'e yok 2 yok dediğiniz anda 9 ve 6'yı mutlaka yazmanız gerekiyor. The Gift, Emrah Sincan ve 6 numaralı Bella Tuana.
Üçüncü koşu şartlı 3, 3 yukarı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 5 numaralı iz bırakan Mehmet Akyavuz da bizim ilk atımız ki bu grubun bir tık üstünde. Alternatif banko değil ama kazanma ihtimali çok yüksek. Altını çiziyoruz sadece. 3 numaralı Semih Bey Mehmet Sağ Çelik'le yine aynı dereceye sahip ve 2 numaralı Cihan Bedel Nizamettin Demir'le arkadaşlar. Bunlar derece açısından dikkat edilmesi gereken safkanlar. Biz 1 numarayı pas geçiyoruz. Yazmıyoruz arkadaşlar. Bilenler 1 numarayı Kendo Iti yazabilirler. Biz yazmayacağız. Ama dediğim gibi siz burada varsa atınız ilave edin. Hatta en önce kendi atınızı yazın. 5-3-2 diyoruz buraya. Dördüncü koşu şartlı 5. 4 yaşlı Araplar 2100 metreye çıkacaklar. Evet, burada da sevdiğimiz atlar var ama burada bugün 5 numaralı Şah Ahmet Mehmet Akyavuz'la sürdürerek banko arkadaşlar. Yeşil Elmadan da güzel bir koşu çıkabilir tabii ki. 7 günlük aradan sonra ama biz burada Şah Ahmet'i, Baba Mevlüt yavrusunu artık zamanı geldi. Yani Yeşil Elma yine bir şekilde kazandı ama bu Safkan grup yarışlarına falan katıldı. Aradığın hiçbirisini bulamadı. Kısa vade altılarda falan iyi ikincilik yaptı. Şimdi iyice geri planda bir yarışa giriyor. Çünkü para lazım. O da şartlı 5. Şartlı 5'te 92.500 liraya göz koymuş durumda ve alacağını düşünüyoruz. Burada bizim bugünkü birinci altılıyı bağlayan bankomuz. Beşinci koşu handikap 15, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1300 metreye çıkacaklar. Günün en zor koşusu arkadaşlar. Şöyle net bir şey söyleyeyim. Hani süpermencilik oynamaya gerek yok. Biz burada size bu 12 atın 8'ini vereceğiz. Yani 4 tane açıkta kalacak ama bana kalsa H işaretini yapar geçerim burayı. Evet, verelim sıralamayı. 8 numaralı Şeker Sultan Mehmet Kıyak'la ilk atımız arkadaşlar. Daha evvelden bu safkanla yarış kazanmış bir burada apranti bu arkadaşımız bizim. Şeker Sultan bizim ilk atımız arkadaşlar. Evet. Daha evvel handikap 16 1800 metre de Mehmet Kıyak'la Adana'da zaten kazanmış bu yarışı. O yüzden yabancı dil konuya Mehmet Kıyak. Çalıştıran da kendisi. Bizim ilk atımız 8 numara. 3 numara Bertan Mehmet Sağ Çelik. 1 numara Balık Gözlüm Aziz Akdemir. 2 numara Yantar Mehmet Nuri Sunkar. 5 numara Süleyman Serkan Yıldız. 6 numara Büyük Kahraman Nizamettin Demir. 9 numara Sufle Fatih Rüstem Bebek ve 10 numara Aras Ağa Müslüm Çelik. 8, 3, 1, 2, 5, 6, 9 ve 10 numaralı safkanlar diyoruz. Bu 12 atın 8'ini yazıyoruz arkadaşlar. 6. koşu. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Bu 6. koşuda da bu Maiden'dan kim çıkacak durumu var ortada. Arkadaşlar burada yine Mehmet Akyavuz'un bindiği Adar Bey sadece tek bir koşu koştu ama burada 1.13.72 ile Mert Ali Solmaz Adana'da bu safkana bindi ve yarım boyla kaçırdı. Neslin istenen bir safkan kazandı. London Age'i geçti 3.5 boyla.
Ve burada şunu söyledi. Ben hazırım ve üzerime güzel bir jokey binerse ben meydandan çıkabilirim dedi. Bu da Mehmet Akgüz şu anda gerçekten bu safkanda çok şanslı. 3 numaralı Kumpeter Müslüm Çelik'le, 2 numaralı Chief Ruler Nizamettin Demir'le ve 8 numaralı Paper Queen Mehmet Keskin'le arkadaşlar. Arkadaşlar bu ayakta sizin de atınız varsa mutlaka ilave edersiniz diyoruz. 1-3-2-8 bizim tavsiyemiz bu yönde. 7. koşu şartlı 4 dişiler 2 yaşlı İngilizler 1300 metre kum piste çıkacaklar. Evet, burada bir bankomuz var ki o da 1 numaralı Kar Sambaç arkadaşlar. Müslüm Çelik'le burada 1 numaralı Kar Sambaç bizim bugünkü bankomuz. Ankara'dan geldi bu safkan. İlk kez binecek Müslüm Çelik bunun üzerine. 56 kilo yapmış olduğu çalışmalarda 26 çift 0, 25 çift 0'lık böyle bir çalışma durumları var. Bugün bu grubu geçtiğini düşünüyoruz Kar Sambaç'ın. Aksi takdirde burada bütün atların arkadaşlar geliri var. Onu söyleyeyim size. 4, 5, 2, 6, 7 yani bunların hepsinin burada geliri var. Çok dikkat. Ama biz burada bir kısalttık yani olayı. Biz bire güveniyoruz orada. Zaten bir çoğu Ankara'dan gelmiş bir de. Yani bir tek o değil. 8. koşu kısa vade 8 3 yaşlı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Yani Müslüm Çelik ona uyum sağlamayacağını bilse bilmez arkadaşlar. Mutlaka uyum sağladığını görmüştür. Onlar çünkü Ankara, Adana trafiğini çok iyi yönetiyorlar. 8. koşu kısa vade 8 3 yaşlı İngilizler 1800 metre çim piste çıkacaklar. 6 numaralı Victory Weapon Uğur Temur'la bizim ilk atımız. Burada da çok birbirine yakın güçte safkanlar var ve 4 numaralı Gökdeniz'im. Küçük kuponlarda 6 ve 4 yeterli burada arkadaşlar. Bu ikisinin dışında kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz. Aksi takdirde 1 numaralı Çakırlar, Mehmet Salih Çelik ve 2 numaralı Birol Bey de devreye girecektir. Burada Birol Bey çok kuvvetli bir safkan. Son hatta böyle 6 koşusunun artık ayıp olmasın diye 6. koşuda 6. olmuş yani oldu. Şey yapmadı, fazla vermedi. Ben izledim o koşuyu. Çok şey yapmadı yani o kadar zorlamadı. Muhammed Özdemir biniyordu hatta. Bir şekilde bu Black Line, Ultra Shooter'lar, Broadback, Zolomumlar arkasından. Ön taraf zaten bakıyorum şimdi mesela o koşuya. 1,5 boyla Ultra Shooter, baş, burun, burun arkadaşlar. Yani şöyle arada büyük bir mesafe yok. Ki Birol Bey burada yine güzel bir uygun grup buldu. 6, 4, 1 ve 2, 4 at normalde burada geçmemiz gerekiyor. 9. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar.
Evet, burada da arkadaşlar 3 tane atımız var ki bunlardan 4 numaralı Umut Bey Mehmet Akyavuz'da gerçekten bu koşuyu hak eden bir safkan ama gerçekten bir iki tane burada ciddi rakip var. Onlardan bir tanesi 5 numaralı Çağ Çağ Bella, Mehmet Sadi Çelik ve 6 numaralı Coinus Rain, Mert Ali Solmaz'la. Yani bu iki tane safkan burada büyük rakibi. Burayı 3 atla 4, 5 ve 6 olarak geçiyoruz. Son koşudayız. 10. koşu şartlı 1, pardon şartlı 3 dişi 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. 12 tane safkan var. Arkadaşlar burada sıra verelim hemen. 6 numaralı Tek Çare Mehmet Akyavuz'la, 8 numaralı Tan Yıldız Serkan Yıldız, 11 numaralı Ihlamur Çiçeği Vedat Demir, 4 numaralı Çeke Çeke Abdullah Çankaya ve 2 numaralı Mülayim Aziz Akdemir. Bunlar Şanlı Çeke Çeke ya Şanlıurfa'da ya Elazığ'daydı. Evet, Elazığ'dan geldi. Elazığ'dan geldi. Bunlar bakalım oradaki kumların sonra buradaki çime gelmeleri nasıl bir sürpriz bekliyor bizi burada bu 4 numara çeke çekelerle bakın göreceğiz. 7 numaralı Mülayim de Ekürüson'un, 7 numaralı Narlıdere diğer bir ekürü burada Mehmet Sadi Çelik ve Mehmet Nuri Sunkar'ın Okçu Güzeli 9 numara ve 3 numaralı Tarsus'un Gülü Kadir Demirel'le arkadaşlar. Kesinlikle yazın bu safkanı. Arkadaşlar unutturdular bu safkanı. Bu safkanın hiç öyle derecesiz durumları olmaması lazım. Adana'nın safkanı sayılır zaten. Bir Bursa yaptı Gökhan Gökçe. Bir Ankara yaptı Kadir Demirel'le 6. oldu. Pat Bursa yaptı, oradan geçti. Gökhan Gökçe'yle 9. oldu. Pat Kocaeli yaptı Yunus Emre Yüksel'le arkadaşlar 12. oldu. Sonra Adana'ya geldi yine Kadir Demirel'le toparladı olayı, bir 2000 metre uzun yaptı. Şimdi çim pistte kısaya döndü. Bakalım nasıl bir bizi sürpriz bekliyor bu safkanla 3 numarayla. Evet, 6, 8, 11, 4, 2, 7, 9 ekürler ve 3 numara diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Adana ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Bugün İstanbul'daki videomuz için premium üyelik gerekiyor. Orada da 3 tane banko, bir tane alternatif banko var. 9 koşunun 4'ünden bankodan bahsedeceğiz. Elazığ'da da 2 tane bankomuz var. 6 tane koşu. O Elazığ açık yine. Arkadaşlar lütfen kazanan arkadaşlarımızı ben premium üyeliğe bekliyorum. Rica ediyoruz ekibim adına. Yoksa yani sonuçta bu da bizim bir şekilde ödüllendirmemiz olması lazım. Ne olursa olsun. Sizlerden beklentimiz mümkün mertebe premium üyelik olalım diyoruz ve iyi bir pazar günü geçirmenizi diliyorum. Herkese bol şans.